Bakınız dört dörtlük hayatlar, muhteşem restoranlar, şık kıyafetler, filtreli o kusursuz yüzler, tam olarak sosyal medyadaki hayali yaşantıyı tanımladık aslında. Gerçek mi, gösteriş mi bilmiyoruz ama sosyal medyadaki bu ışıltılı hayatın, yani maskeli balonun insanları kedere sürüklediği ortaya çıktı. Nasıl diyeceksiniz, o da haberimizde saklı.
Mükemmel hayatlar var zaten, influencerlar sağ olsun.
Ben de bu arada bir sosyal medya influencer'ıyım. Yani bu çarkın içinde izleyen taraf olmak da zor, izlenen taraf olmak da zor.
Depresyon, takıntı, panik atak, bunlarda çok ciddi anlamda artış oluyor.
Sosyal medya mecralarında karşılaştığımız manzaralar malum. Herkes çok zengin, çok mutlu ve çok başarılı. İşte o pembe dünya aslında göründüğü kadar zararsız değil. Çünkü telefonu indirip kendi hayatımıza geri döndüğümüzde karşılaştığımız gerçekler bu kez de mutsuzluğa sebebiyet verebiliyor.
Biz bir yarış içindeyiz sosyal medya platformlarında. Aslında müthiş hayatlar, müthiş sunulan tercihler, müthiş ilişkiler. Bunu önceden masallarla yapıyorlardı. İşte evlendiler ve sonsuza dek mutlu yaşadılar. Sanki yapmak zorunda olmak gibi hissettiriliyor aslında. Mehmet gibi yaşamalıyım, Mehmet çok başarılı. Ama biz Mehmet ve Ahmet değiliz. Biz kendi biricikliğimizle hayatımızı organize etmeliyiz.
Kıyaslamamak lazım.
Yani bazı günler <laughs> ekran sürem 13 saate çıkıyor mesela. O zaman gerçeklikten çok uzaklaşıyorum ve kendi hayatımdan nefret ederken buluyorum kendimi.
Sosyal medya kullanımı masum gibi gözüküyor ama uzun süre maruz kalınca insanı durup dururken dert sahibi yapıyor.
Kişinin kendisine yönelik olumsuz düşünce kalıplarının gelişmesine ve aslında yavaş yavaş çekingen, yavaş yavaş o sosyal medyaya bağımlı bir profil olmasına neden oluyor.
Sanki herkes hayatını yaşıyormuş da bir tek sen yaşamıyormuşsun gibi. Herkes o çarkın içinde sürekli bir yetersizlik hissiyatı içerisinde.
Tabii ki olumsuz etkiliyor. Yani zaman zaman siliyorum bile.
Gerçekten.
Etkilenmemek için, evet. Özellikle fiziksel olarak ince bel olsun, şey olsun.
Kişileri yalnızlık duygusuna sürüklüyor, depresyonu tetikliyor.
De sosyal medyanın insan psikolojisindeki en olumsuz etkilerinden bir tanesi de yalnızlaşmayı tetiklemiş olması.
Kullanıcılar aslında olmadıkları biri gibi de görünebiliyor. Bu durumda gerçek hayattan kopmaya neden oluyor.
Özgüvenli değilizdir, çok güçlü değilizdir, sahip olmadığımız ama olmak istediğimiz o sahte kendiliği sosyal medyada çok rahat bir şekilde dile getirebiliriz.
Üstelik yapılan bir araştırmaya göre günde 2 saatten fazla sosyal medya kullanımı gençlerin zararlı madde kullanma ihtimalini 2,5 kat arttırıyor.
Eğer içinde bulunduğu sosyal medya platformu çok fazla zararlı maddeleri özendiriyorsa eğer, bir şekilde bunun normal olduğunu, sanki herkesin kullandığını düşünerek o kişide de artışa neden olabildiğini görebiliyoruz.
İnsan olduğu gibi olmalı. Nasıl göründüyse. Ben etkilemiyor.